Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün inşallah ilk kez YouTube sayfamız için video çekeceğiz. Şahsen ben heyecanlıyım. İnşallah sizlerle beraber İlmihal dersini sonuna kadar götürmeye gayret edeceğiz bu seri içinde. Bunun haricinde bir de İmam Gazali'nin bir başka kitabından yine böyle seri derslerimiz olacak. Bunların içinden de kısa videolar çıkartacağız. Onun haricinde kendimiz de kısa videolar çekmeye gayret edeceğiz. Bir yandan da sizden gelen soruları yazılı olarak cevaplıyorduk. Bunları da inşallah bu şekilde videoya dönüştürmeye çalışacağız ve böylece sayfamızı zenginleştireceğiz. Tabii bu ilmihal derslerimizi daha önce birkaç kez yaptık Instagram sayfamızda canlı yayınlarda. Lakin ilk defa YouTube'a çekiyoruz. Bu yüzden hem en temelinden işin başlayalım dedik. Yani en kısa öz haliyle mızraklı ilmihalden başlayalım dedik. Hem de YouTube olduğu için en baştan başlayalım dedik. Yani kaldığımız yerden devam etmedik. Normalde biz son ilmihal dersimizde namaz bölümüne gelmiştik. Namaz bölümünden devam ediyorduk. Ancak şimdi en baştan, işin en temelinden, ta İman İslam Risalesinden başlayarak inşallah bu ilmihal dersini sizlerle beraber götüreceğiz. Neden ilmihal okuyoruz? Kısaca buna da cevap verelim. Arkadaşlar, Müslümanlar olarak bizler Allah'ın emirlerine birebir muhatabız. Tabii ki kafirler de muhatap ama onlar inkar ediyorlar. Bizse kabulleniyoruz ve bu şekilde yaşayacağımızı Allah'a bildiriyoruz kelime-i şehadetle. Bunun için söz veriyoruz. Her halimizin de Allah katında bir emri var. Bir yasağı var, helali var, haramı var. Bunun için ilmihal öğrenmek zorundayız. Tabii ki ilmihal kaynaklarımız insanların her haline dair bir şey yazamazlar. Çünkü herkesin hali farklıdır. Kimi devlet kademesinde çalışır, kimi özel sektörde çalışır, kimi annedir, kimi babadır, kimi kardeştir.
İnsanın türlü türlü hali var. Ama her Müslümanın bir ortak hali vardır. Nedir bunlar? İşte temel inanması gereken şeyler. Namazı, abdesti, orucu. Bunlar tüm Müslümanların ortak halleridir. İşte ilmihal kitaplarımız bunları kapsar. Bizim de bunları öğrenmemiz farzdır. Biz bu yüzden bu ilmihal kitabını inşallah sizlerle beraber okuyacağız. Tabi dediğim gibi biz işin en temelinden başlayacağız. Daha ayrıntılı olarak ilmihal okumak isteyenler mesela Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmihalini okuyabilirler. Veyahut da Nimeti İslam okuyabilirler arkadaşlar. Evet, yavaştan İman İslam Risalemize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İman İslam Risalemiz imanın ne olduğunu anlatarak başlıyor. Yani kitabımız o şekilde başlıyor. Esasen Mızraklı İlmihal bu şekilde böyle başlamıyor ama yani İlmihal bölümü. Ancak Risale, İman İslam Risalesi bu şekilde. Kitap bendeki yayın evini de söyleyeyim. Ben Yasin Yayın Evi'nden çıkan bir Mızraklı İlmihal kitabı okuyorum. Lakin bunun haricinde tabi bunun içinde sadece Mızraklı İlmihal yok. Dediğim gibi işte başka eklemeler de yapılmış. Ancak Semerkant yayın evinden de çıkan mesela var. Onu da temin edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani okuduğumuz kitapları sizlerle beraber yayın evlerini veyahut da yazarını da söyleyerek size bildireyim. Çünkü bu arkadaşlarda soru oluyor. Hocam hangi kitaptan başlayalım? Hangi kitabı okuyalım? Neyi okursak bizim için daha iyi olur? Ben her zaman şunu söylüyorum. Kitap okumak istiyorum sorusuyla veyahut da işte bu cümleyle bana gelenlere diyorum ki kardeşim her zaman için bir ilmihal kitabıyla başla. Bir ilmihal kitabı oku. Ondan sonra devam et. Ondan sonra ne okuyayım diyor. Ben diyorum ki kardeşim sen bunu bir oku. Güzelce hazmet. İçindekileri bil. Yani tabii ezbere bilemeyebilirsin ama en azından sorulduğu zaman şu nedir diye bunu söyle. Ondan sonra diğer kitaplara geç. Çünkü bu bizim için farz. Bunu öğrenmek zorundayız. Evet, imanın rükünleri ile başlıyoruz. Kitabımız diyor ki, lügatte iman, inanmak demektir. Bu hususta İslam alimlerinin bir takım görüşleri var.
Ne diyor? Ehli sünnetin bazı mezhepleri, Müslümanlar arasında meşhur olan bu mezhebe göre imanın rükünleri yani temelleri ikidir. 1. Dil ile ikrar. 2. Kalp ile tasdik etmek. Lisan ile şunu dememiz lazım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bu cümleleri, bu iki cümleyi okuyarak ne yapmış olacağız? Dil ile ikrar etmiş olacağız. Yani içimizde kabullendiğimiz şeyi dışarıya vurmuş olacağız. Bunu da kalbimizle söylediğimiz zaman ne olacak? Arkadaşlar biz Müslüman olmuş olacağız. Artık şeriatla muhatabız. Yani ölümümüz, kalımımız, ticaretimiz, evliliğimiz, yani bütün muamelat, her şey buna göre düzenlenecek. Eğer bunu söylemezsek veyahut da buna inanmazsak bu şekilde olmayacak demektir. Şehadet bunun için gerekli. Dil ile ikrar bunun için gerekli. Zaten kalp bile tasdik etmezsek de hiç Müslüman olamayız. Evet. İmanın rükünlerinden birincisi dil ile ikrar. Rüknü zait. İkincisi kalp ile tasdik. Rüknü asıl. Bu ne demek arkadaşlar? Burada kitap iki tane temel çıkarttı karşımıza. Birincisi, yani iki rükün. Birincisi rüknü asıl, ikincisi rüknü zait. Yani rüknü asıl kalp ile tasdik olan. Kalpten tasdik etmek asıl rükündür. Yani bu olmazsa olmaz. Bir insan dil ile ikrar etmese de mesela diyelim bir ölüm korkusu var, bir can tehlikesi var. Sahabeden de mesela bunu yapanlar oldu. Ayet-i kerimede de mesela Firavun'un yanındaki mümin adamdan bahsediliyor. Kalpte bir iman var ama dile dökülmüyor. Bu kişiye biz kafir diyebilir miyiz? Haşa diyemeyiz. Neden? Eğer bir söylememe gerekçesi varsa, meşru bir gerekçesi varsa bunu söyleyemeyebilir. Ancak tabii ki eğer hiçbir gerekçe yokken de söylememezlik olmaz. Bu işte rüknü asıl. Yani ilk başta kalpte olacak. Ama bir insan kalpte olmadan istediği kadar söylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında da vardı Medine'de münafıklar. İstedikleri kadar söylesinler. Yine de Müslüman, mümin olamazlar. İşte rüknü asıl kalple tasdik, rüknü zait yani ona ziyade olan dil ile ikrar etmektir.
Arkadaşlar. Evet. Burası özetle bu şekilde burayı geçebiliriz. Ehl-i sünnet alimlerinin çoğunluğuna göre de iman nedir diyor. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala tarafından getirdiği haber ve hükümlerin doğru ve gerçek olduğuna tereddütsüz inanmak, bunların tamamını kalp ile tasdik ve kabul etmektir diyor. Bir de imanımızın kısımları var. Şimdi bir rükünleri var dedik. İki rükün. Bu ehli sünnetteki alimlerimizin bir tasnifiydi. Bazı alimlerimizin tasnifiydi. Bir de imanın kısımları var dedik. Nedir bu kısımlar? İcmali iman ve tafsili iman. İcmali iman nedir? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği, bize anlattığı, tebliğ ettiği dini esasların tamamına, ayrıntısına girmeden, tafsilatını gözetmeden topluca inanmak. Şu anda günümüzde ekseri olan bu mudur? Budur. Neden? Çünkü dışarıdaki insanlar sorduğumuz zaman mesela Allah'ın varlığına inanıyor, işte meleklere inanıyor, kadere inanıyor vesaire. İmanın şartları var. Bunların ayrıntılarını biliyorlar mı? Veyahut da bilebiliyor muyuz tamamen? Bilemiyoruz. O zaman bizim imanımız tafsili, ayrıntılı, detaylı bir iman olur mu? Olmaz. Demek ki bizim imanımız icmali bir iman. Ama tafsili imana geçmek imanımızın kuvvetlenmesi açısından da çok mühim. İşte icmali iman nedir? Şehadeti getirmek ve bunu olduğu gibi kabul etmek. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne getirdiyse, yani tabii ki ilk başta Allah'ın bir olduğunu kabul ediyorum. Daha sonra Muhammed'in aleyhisselam onun peygamber olduğunu kabul ediyorum ve o ne getirirse onun hak olduğuna inanıyorum. Bilmiyorum, araştırmıyorum, sorgulamıyorum. Ben bu şekilde inandım, o ne dediyse doğrudur dedik. Bu işte icmali iman. Bir de tafsili iman var. Tafsili iman neymiş? Ne zaman imanın bütün şartlarını öğrenip kalbiyle tasdik ederlerse tafsili imana nail olmuş, yani ulaşmış olurlar. Evet, şimdi bir klasik şeyimiz var arkadaşlar. Bu küçüklüğümüzden beri öğretilir. İmanın şartı 6'dır diye. Bunu inşallah şimdi okuyacağız sizlerle beraber. İmanın şartı 6. Arapça olarak söyleyecek olursak Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Bunu bu şekilde herkesin ezberlemesi gerekir. Ha, tabii ki hocam ben ezberlemedim ne olacak? Ya tabii ki Arapça ezberlemesen haşa yani kafir olursun, bunu kesin işte Müslümanlığın şartıdır, bunu ezberlemesi olmaz demiyoruz ama En azından temel kalıp şeyleri bari en azından işte kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, işte imanın şartları gibi bazı şeyleri en azından Arapça olarak bilmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi amentü billah. Bununla başlıyor imanın şartları. Evvela Allah'a iman lazım. Ne demekmiş? Ben kainatın yaratıcısının varlığına, birliğine, bütün üstünlük sıfatlarıyla nitelenmiş olan acizlik ve eksiklikten arınmış bulunan Allahu Teala Hazretlerine iman ettim. Diğer bir ifadeyle Allahu Teala hakkında vacip, yani zorunlu ve gerekli, caiz ve imkansız sıfatları bilip öylece kabul ettim. Amentü billah derken bunu demek istiyoruz aslında. Ve melaiketihi. Allahu Teala'nın meleklerine de iman ettim. Ne demek istiyoruz? İslam'daki iman esaslarından birini yerine getirmiş olur ki her Müslümanın meleklerin varlığına inanması farzdır. Melekler gözle görünmezler. Onların görünmeyişleri yok olduklarından değil, insan gözünün onları görebilecek kabiliyet ve kapasitede yaratılmamış olmasındandır. Ancak Cenab-ı Hak peygamberlerine veya dilediği veli kullarına bu kuvveti verdiğinden yalnız onlar melekleri gerçek halleriyle veya değişik suretlerde görebilirler. Mesela Hz. Meryem'in Cebrail Aleyhisselam'ı görmesi gibi. Bunu örnek verebiliriz mesela, şu an aklıma gelen örneklerden söyleyeyim. Ve kütübihi. Üçüncü sırada kitaplar geliyor arkadaşlar. Dinimizin temel esaslarından birisi de Allahu Teala'nın vahiy yoluyla peygamberlerine aleyhisselam indirdiği kitaplarına ve sahifelerin değiştirilmemiş şekline, tabi kitapların da Kur'an-ı Kerim hariç o zaten değişmedi. Diğer kitapların da değişmemiş hallerine de iman ettim diyoruz. Bu kitaplar lafız ve mana bakımından Allah'ın kelamı olup her şeyden önce insanları delaletten, yani kötü ve karanlık yollardan çıkararak doğru ve güzel yollara sevk etmek suretiyle onları hak ve hidayet nuruna kavuşturmak için gönderilmiş. Bu kitaplara inananlara tebliğ ederek onlara öğretmek için de kendi aralarından seçtiği bir kısım insanları peygamber, yani işte bildiğimiz gibi elçi kılmıştır. Peygamberler bütün yüce vazifeyi noksansız olarak yapabilecek ve kendilerine vahyolunan ilahi hükümleri insanlara aynen tebliğ edebilecek kudret ve kabiliyette yaratılan seçilmiş ve sadık kullar elçilerdir. O halde ilahi kitapları beşeriyete tebliğ etmek için peygamberlere herhangi bir zatı peygamber olarak kabul edebilmek için de kendisine vahyedilen ilahi bir kitaba ihtiyaç vardır. Bu sebepledir ki Müslüman olabilmek için Allahu Teala'ya ve meleklerine imandan sonra ilahi kitaplara ve peygamberlere iman etmek şart koşulmuştur. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Tabi bu kitabı okumamız gerekiyor böylece. Şunu diyoruz. Biz Allah'a iman ediyoruz. Meleklerine iman ediyoruz. Meleklerin özelliklerini anlattık. Kitaplarına iman ediyoruz. Kitaplarına imandan kastımız nedir? Bir, Allah'ın peygamberleri var. Buna inandık. Bu peygamberlere de kitaplar gönderilmiş. Ama şu anda günümüzde İncil de var deniyor. Tevrat da var deniyor. İşte Zebur var deniyor. Eski ahit, yeni lahit öyle bir şeyler diyorlar Hristiyanlar kendileri. Bunlar var deniyor. İşte gösteriliyor. Bunlara inanacağız mı? Hayır. Evet, biz İncil'in, Tevrat'ın, Zebur'un veyahut da diğer peygamberlere inen sayfelerin olduğuna inanıyoruz. Ancak onların indiğine inanıyoruz. Şu anda onların elinde bulunan kitapların veyahut da sayfelerin onlar olduğuna inanmıyoruz. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in bize anlattığı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiği şekliyle onlar kitaplarını bozdular, değiştirdiler, tahrif ettiler. Ve Rusulihi, ve peygamberlerine iman ettik arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberdir dediği kişilerin tamamına biz ne diyoruz? Peygamber diyoruz ve bunlara bu şekilde iman ediyoruz. Yine ahiret gününe iman ettik. Ahiret gününün geleceğine, kıyamet gününe, dirileceğimize, hesap vereceğimize, iyi amellerin mükafat alacağına, kötü amellerin ceza alacağına inanıyoruz. İnandım diyoruz. Vel yevmil ahiri demekle. Ve bil kaderi, kadere iman ediyoruz. Ama nasıl ediyoruz? Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Hayır ve şer Allah'tandır. Kaderimize iman ediyoruz. Hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ediyoruz. Ve son olarak da ne diyoruz? Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Öldükten sonra dirilmek de haktır diyoruz ve şehadet getiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet arkadaşlar, imanın şartları bu şekildeydi. İnşallah bir sonraki dersimizde İslam'ın şartlarını okuyacağız ve bu şekilde ilmihal dersimizi devam ettireceğiz. Tabi bu başlangıç olduğu için biraz böyle kitaptan okuyarak geçiyoruz, ağır ağır geçiyoruz. İleriki biraz daha artık işte abdeste, namaza vesaire geldiğimizde inşallah konular biraz daha hareketlenecek. Misallerimiz artacak. İşte Kur'an-ı Kerim'den, ayetlerle, hadis-i şeriflerden sizlere delillerle anlatacağız inşallah. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.